Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Neo Coin'i inceleyerek, Neo Coin nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca Neo Coin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. Neo, 2015 yılında Çin'de kurulan AntShare ismiyle kurulmuş ve daha sonra 2017 yılında Neo olarak güncellenmiş bir kripto paradır. Neo, dijital varlık ve smart kontratların gelişimi üzerinde çalışan bir blockchain ekosistemdir. Neo platformunun temel amacı ise, blok zincir temelinde akıllı bir ekonomik sistem kurarak, smart kontratlar sayesinde dijital varlıkların otomatik şekilde yönetilmesine olanak sunmaktır. Neo platformu açık kaynaklı bir blockchain ağı olmasının yanı sıra, merkeziyetsiz bir depolama alanı ile yeni nesil internet için önemli bir temel oluşturmaktadır. Neo aynı zamanda bilinen ilk smart contract platformudur. Neo Coin toplam arzı 100 milyon adettir ve dolaşımdaki arzı 70 milyondur. 2021 yılı boğa sezonunda 141 dolar zirvesinden itibaren kademeli bir düşüş trendine giren Neo Coin, 2022 yılı Haziran ayına gelindiğinde 8 dolar seviyelerine kadar gerilediği görülmektedir. Neo Coin için 6 dolar 30 sent ve 5 dolar 30 sent seviyeleri önemli desteklerdir. Ancak düşüş trendinin daha da derinleşmesi durumunda 3 dolar 90 sent seviyesi göz önünde bulundurulmalıdır. Bitcoin ve altcoin'lerde bir toparlanma durumunda 10 dolar 30 sent, 16 dolar 90, 19 dolar 50 sent seviyeleri kısa vadedeki önemli alanlardır. Trendin yukarı yönde devamı durumunda ise 22 dolar ve ardından 30 dolar seviyesi aşılması gereken önemli bir bölgedir. Neo Coin'de 22 dolar ile 30 dolar arasında çok fazla kuvvetli dirençler mevcuttur. Bu nedenle bu bölgenin kolay bir şekilde aşılabilir olduğunu düşünmüyorum. Ancak güçlü bir boğa trendi durumunda bu bölgenin aşılması, uzun vadede 50 dolar ve ardından 70 dolara kadar uzanan bir yükselişe fırsat verebilir. Neo Coin'de uzun vadede de nihai hedefim 70 dolardır. Neo platformu bünyesinde akıllı sözleşmeler barındırması, dijital varlıkların yönetimini kolaylaştırması ve merkeziyetsiz veri tabanı sistemiyle yeni nesil internete katkı sunması gibi nedenlerden dolayı kripto piyasasında önemli bir potansiyele sahip. Ancak Çin menşeli bir kuruluş olması ve Çin devletinin kriptolara karşı olan olumsuz tavrı, Neo yatırımcıları tarafından mutlaka göz önünde tutulmalıdır. Neo Coin'in, orta uzun vade hedefli ve belirttiğim dip seviyelerden alım yapmak kaydıyla yatırım yapılabilir olduğunu düşünüyorum. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.